Allah'ı isteyen kimse bu bir karşılık verecektir. Allah'ı isteyen kimse efendim istediği şeyin kıymetine göre bir karşılık verecektir. Bu varlığını karşılık vereceksin, Allah'ı alacaksın. Allah'ı bulacaksın. Yani insan neyi efendim almak isterse elbette ki bir karşılığı olur. Cenab-ı Hakk'a zaten kendini verdiğini ona veriyorsun. Bu eğreti varlıktır. Eğreti olan varlık nasıl olsa gidecek elimizden. Hiç olmazsa onu sana verdim de. Allah'a verdiğinde Allah sana hakkani vücut giydirir. Yani kendi hak varlığından ebedi olan varlık verir. Hiç zevali olmayan varlık sahibi kılar seni kendisinden. Ve o manadır o varlığı vermeyince Allah'a almazsın. Varlık dediğimiz bizim bu geçici varlığımızdır. Geçici varlığımızda da Cenab-ı Allah bu vücudumu ver demiyor sana. Efendim, yalnız iradeni benim irademe tabi kıl. Arzumu benim arzuma tabi kıl. Sevdiğini benim sevdiğimle beraber kıl. Sevmediğimle de onu da sen sevme. Bu uygunluk olduğunda o zaman sen kendinde olan menfi varlığını ortadan kaldırmış olursun. Onun iradesinde, onun isteğinde, arzusunda beraber olursun. Tevhid makamıdır. Allah'ın istediğini istemek, istemediğini istememek bu tevhid makamıdır.